Ee, Tansucuğum hazırladın mı acı biberini? Ben geldim.
Hoş geldiniz. Ben anlayamadım yalnız.
Hoş bulduk. Dün acı biber e, muhabbeti yaptın ya. Hazırladın mı? Ben geldim. Acı biberini hazırladın mı?
Tedariksizim. Haberim yoktu geleceğinizden.
Benim odamda var, ben pul bibersiz gezmem.
Getir, ben çok hazırım. Getir.
Evet var. Bende var. İsterseniz getiririm.
Urfa biberi olsun bence Seda Hanım.
Seda abla.
Peki e, Özge, gerçekten bu bir oyun gibi mi geliyor?
Oyun, abimin konusunda nasıl dediğim ortaya çıktı. Belli bir süre sonra nişanda taksalar Özlem bir bahane bulacak. E, ondan da ayrılacak, olmayacak.
Bunu Özlem için mi söylüyorsun?
Özlem için de söylüyorum, Tansu için de söylüyorum. Yani çok söylenecek şeyler var ama burada sınırlı şeyler söyleniyor.
Ha tabii.
He.
Hayır, şeyi me- merak ettim. Nişanda taksalar bir bahane bulurduyu Özlem için mi söyledin?
Evet, e, nişan, abimden nişanı isterken de bana inat istemişti. Onu iddiasını ettim ve doğru çıktı. Tansu'yla da birlikteliği alanade abime inat olsun diye gerçekleşmeyecek bu evlilik. Nişanı da taksa belli bir süre mutlaka bir bahane bulacak. Yani e, şunu söylemek istiyorum. Tansucuğum, e, herhalde tavuk çiftliğinde e, güvenlik görevlisiydin değil mi?
Tavuk çiftliği değil, onu da hemen e, düzelteyim.
Yani öyle söylendiği için söylüyorum.
Tavuk tedarikçisi. Ee, Ömür Bey yanlış anlamış onu.
Tamam, neyse, tavuk tedarikçisinde güvenlik görevlisiydin değil mi sen?
Evet. Evet. E, bodyguard yarısı.
Yarın bir gün, yarın bir gün güvenlik görevlisiydin.
Evet.
Ee, yarın bir gün, e, müsaade eder misin?
Modern bekçi. Dinliyorum, buyurun efendim.
Ben sizi üç gün ekranda dinledim yeteri kadar.
Evet.
Müsaade eder misin?
E, tabii buyurun.